Merhaba örgü sever arkadaşlar. Bugünkü videoda hem yeni bir model öğrenmiş olacağız hem de artan iplerimizi değerlendireceğiz. Gene sihirli halkayla başlıyoruz. üç zincirle çıktık ve yanına iki adet ikili trabzan yapacağız. iki zincir çektik. Gene aynı halkanın içine üç adet ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde halkamızın içine dört grup halinde üçer adet ikili trabzan yapacağız ve aralarına iki zincir çekiyoruz. Bu kare motifi kullanabileceğimiz çok alternatifimiz olacak. Ben çanta yapmayı planlıyorum. İsterseniz battaniye yapabilirsiniz, bluz yapabilirsiniz, yastık yapabilirsiniz. Tamamen ihtiyacınıza bağlı olarak her yerde değerlendirebilirsiniz. Oldukça keyifli bir model. Ben dediğim gibi artan iplerimi kullandım. Ama mümkün olduğunca da birbirine yakın ve uyumlu renkleri tercih ettim. Şimdi halkam, sihirli halkamızın içindeki trabzanlarımız bitti. Karşı trabzanın tepe noktasına batıp ipimizi sıkıştırıyoruz. İp kaydırma yöntemiyle ilk boşluğa kadar devam edelim. İlk boşluğa üç zincirle gene çıktık. Yanına iki adet ikili trabzan yapıyoruz. Bu sefer üç zincir çektik. Aynı köşe boşluğa üç adet ikili trabzan yapacağız. iki zincir çektik. Karşı boşluğa geçtik. Bu boşluğun içine de ilk başta üçer adet ikili trabzan, yine üç tane zincir ve aynı boşluğa üç adet ikili trabzan yapıyoruz. Bütün köşeleri bu şekilde tamamlayacağız.
Ve dördüncü köşemize geldik. Aynı şekilde üçer adet ikili trabzan, üç zincir, aynı boşluğa üçer adet ikili trabzan. iki zincirle karşıdaki trabzanın tepe noktasına batıp ipimizi sıkıştırıyoruz. Birinci rengimiz bitmiş oluyor. Şimdi ikinci renge geçiyoruz. İki köşeyi çalışacağız ve iki sıra halinde yapacağız. İstediğimiz bir köşeden başlayalım. İpimizi sıkıştırdık. Bu köşeye sadece üç adet ikili trabzan yapıyoruz. iki zincir çektik ve ilk boşluğa geçelim. İlk boşluğa da üç adet ikili trabzan yapıyoruz. iki zincir, ilk boşluğa geçtik gene. Burası tam bir köşe olacak. üç adet ikili trabzan, üç zincir, gene aynı boşluğa üçer adet ikili trabzan yapalım. iki zincir, karşı boşluğa geçtik. Üçer adet ikili trabzan. iki zincir ve karşı boşluğa geçtik. Burada da yarım çalışacağız. Üçer adet ikili trabzan yapıyoruz. dört adet zincirle bir üst sıraya geçiyoruz. Üçer adet ikili trabzan bütün boşluklara, köşe hariç. Köşeleri tam çalışıyoruz.
Ve köşeye geldik. Yine üçer adet ikili trabzan, üç zincir ve gene aynı boşluğa üçer adet ikili trabzan yapalım. Ve son boşluğumuzu da yaptıktan sonra iki zincir çekip en son trabzanın tepe noktasına batarak birer adet ikili trabzan yapıp ikinci rengimizi de bitirmiş oluyoruz. Sırada üçüncü rengimiz var. İlk boşluğa üçer adet ikili trabzan yapacağız. Ben üç renk olarak çalıştım. Renkleri istediğiniz kadar arttırabilirsiniz. Sıraları da arttırabilirsiniz. üç adet ikili trabzan, iki zincir, karşı boşluğa geçiyoruz. Köşeye gelene kadar bu şekilde devam edelim. Bir alt sıradaki gibi yapacağız köşeyi. üçer adet ikili trabzan, üç zincir ve gene üç adet ikili trabzan. İkinci sıraya dört adet zincirle çıkıyoruz. Ve ilk boşluğa üçer adet ikili trabzan yaparak devam ediyoruz. İkinci rengimizin tekrarını yapmış olacağız. Üçüncü rengimizi de bitiriyoruz. En son trabzanın tepe noktasına batıp birer adet ikili trabzan yaptık ve rengimiz bitti. Şimdi dördüncü renkle motifleri birbirine bağlayacağım. Evet, ilk boşluktan ipimizi aldık. üç adet zincir çekiyoruz ve yanına iki adet ikili trabzan.
üç zincir, yine aynı boşluğa üç adet ikili trabzan yapalım. iki zincir ve bütün boşluklara üçer adet ikili trabzan yapıyoruz. İkinci köşeye geldik. Yine aynı şekilde üç adet ikili trabzan, iki zincir, karşıdaki motifimizin boşluğuna batıp ipimizi geçiriyoruz. Bir zincir çekip gene aynı boşluğa geri dönerek üç adet ikili trabzan yapıyoruz. Bir zincir, karşıdaki motifimizin ilk boşluğuna ipimizi geçirdik. Gene elimizdeki motife dönüyoruz. Buradaki boşluklara üçer adet ikili trabzan yapıp bir zincir çekip gene karşı motifin ilk boşluğundan geçiriyoruz ipimizi ve karşılıklı motiflerimizi birbirine bağlıyoruz. Köşeye geldik. üç adet ikili trabzan yapıyoruz. Bir zincir çekerek karşıdaki iki motifin köşelerinden ipimizi geçiriyoruz. Ve elimizdeki motife geri dönüyoruz. üç adet ikili trabzan yapacağız. Sıra sonuna kadar karşılıklı motifleri bağlamaya devam ediyoruz.
Bu şekilde motifleri birbirine tutturarak istediğimiz ebata gelene kadar devam edelim. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı sabırsızlıkla bekliyorum. Abone değilseniz abone olup bildirim tuşuna basmayı unutmayın lütfen. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.